Slot Casino yirmi bir ailesi herkese selamlar, haber nasılsınız babalar? Bugün yeni çıkan Pragmatic Play yeni bir oyunu var, Fortune of Olympus. Hep birlikte bu oyunu deneyeceğiz. on bin x maksimum kazancı var bu oyunun. yüz bin T L bir kasamız var. Şu sol taraftaki anti bahisleri falan hepsini deneyeceğim. Baba Pragmatic gün geçmiyor ki her gün yeni bir oyun çıkarıyor. Bu oyunun replayını aslında görmüştüm. Videosunu çekmemiştim ama belki biraz gecikmiş olabiliriz. Şu an geldik. Baba şu antede ne var? Şu sağ taraftaki o ne lan? Şöyle bir olmadı iki bin beş yüzden bir bunu farmlayalım. Yüksek çarpan atma olasılığı mı var burada? Çok şimşek gibi geçiyor. iki yüz elli çarpan gördüm burada. Baba o da şöyle oluyor. Demek ki bizim bu özellikten farmlamamız için kasamızın baya baya bir güçlü olması lazım. Çok baya düşük bet ve baya yüksekten farmlıyorsun. Düşük betten ödemeyi hesaplıyor. Yani şurada aslında max win alma olasılığın tek spinde kolay gözüküyor ama düşük bete çok yüksek. Mesela on sekiz bet miydi? on bet üzerinden verecek parayı, yirmi bet üzerinden verecek ama iki bin beş yüzden farmlıyoruz. Bu saçma geldi düşük bet için. Şu üçüncü özellik neymiş onu da bir farmlayalım. Bu da her spinde çarpan atma garantisi var sanırım. Olur, olur. Ama patlamadıktan sonra bir anlamı yok gibi. Bu biraz orta halli. Bu biraz okey olabilir. Yüksek çarpan denk gelirse bu farmlama özelliği biraz olsa da mantıklı gibi. Neyse şu ikinciye bir bakalım olmadı. Şu farm bitsin de. Bu on bin x'i neye göre veriyor? İkinci özellik de gelsin baba. on beş x'e kadar atma şansı mı var diyor burada. Yani on beş x'in üstüne atmayacak sanırım. O da rastgele gelirse geliyor, gelmezse böyle öpüyor gibi. İki çarpan geldi çöp. Bir de normaline farmlar, ondan sonra satın alımlara başlarız. Olur. Şu ilke bir bakalım. İlk ante bahis bilmem ne. Şu beti biraz yükseltelim. otuz iki olmaz. Bu da çok. yüz seksen okeydir gel. Bir on turda bu şekilde. Şuraya çarpan atmıyor mu? Buranın patlaması daha iyi ama buraya da hayvanla gelip çarpan atmıyor. Baksana şu en sondaki özelliğe gönderiyor insanları. O da oğlum yirmi bete iki bin beş yüz olarak farmlayacaksın. O olmaz. Öyle, öyle bir dünya yok. Şöyle bir dokuz binde normal spin'i bir alalım. Bir oyunu bir görelim bakalım nasılmış. İlk defa deniyoruz. Farmlama özelliklerini denedik. Mantıklı gelmedi. Şu en sondaki özellik biraz mantıklı da o da kasanın baya baya bir güçlü olması lazım. Şöyle üç milyon beş milyondan bahsediyorum. La bir siktir git, ona da gücümüz yetmez baba.
Buradaki tek hoşumuza giden şey çarpanları biriktirmesi ve çarpan olmayan ekrandaki line olursa aynen böyle çarpması güzel bir şey. Yani çarpanın yeter ki çantanda olsun, patlayan ekrana çant-, çarpan gelmese bile diğer dediği gibi yine de şu çantadaki çarpanla çarpması güzel bir şey. Süper Spin'i de deneyeceğiz. Bir bakalım Süper Spin'de acaba yüksek çarpan falan denk gelir mi? Ya da bir max win falan alabilir miyiz bilmiyorum. Göreceğiz. Son iki. on çarpana ulaşabildik. Boşaltsa da o çarpanı topluyor. Bak bu özelliği güzel olmuş ha. Dedeyi zenginleştirmişler biraz. Şu sağ tarafta baksana yine. Ekran, şu oyunun yeni ekran, yeni oyunların ekranı biraz büyük olduğu için görüntü kalitesi bozulmasın diye ortalamaya çalıştım da şu hayvanın şimşekli eli falan gözükmüyor gibi sanırım ekranda. İbnenin eline asa vermişler baba şimşekli. Orayı tam alamadım. Görüntü bozuluyordu diye. Olsun. Yine de güzel. Buradaki dede biraz zenginleşmiş. Okey. Spin alırken oturuyor. Spin içinde ayağa kalkıyor hayvan. Baksana. Şu şimşek asası aslında görünseydi iyi olurdu da. Neyse. Neyse. Çarpan yok mu? Yavşak Zeus. Sen de Yavşak Zeus ailesine katıldın. Abi Zeus'u da artık her türlü kılığa koyuyorlar. Dikkat ettiniz mi? Gates of Olympus'tu. Gates of Olympus bin çıktı. Ondan sonra Gates of Olympus Super Skater çıktı. Zeus versus Hades çıktı. Şimdi Fortune of Olympus çıkmış. Ondan sonra G-, e, Gates of Hades çıktı bence. Yani ne bileyim. Çeşit çeşit dede ailesine çok farklı oyunlar katılıyor. Farklı isimlerde hem de. İlginç. Bakalım daha neler çıkacak. Daha neler görecek bu gözler bilmiyorum. Oyun bu arada kötü. Süper Spin'ini aldım da çok boş. otuz iki çarpan yani line olmadan toplandı da artık bir line olmaya geçelim değil mi? Şöyle bir ödeme alalım. yirmi binden satın aldık. kırk bet üzerine hesaplıyorsun ödemeyi. Anlıyorum da bir kendine gel. Hayvan adam. Olur. Okey. Tamam. Devamında ne var? Şimdi bir çarpan daha at. kırk iki ile çarpacaktım da bir çarpan daha aslında gelebilirdi. Yani son spinde zararımızı yarı yarıya düşürdü. Devam devam devam. beşte girince ne oluyor? Spin sayısı mı artıyor? Normalde on beşte başladı. Bakalım şimdi yirmiden başlıyor. Olur olur. Yeriz. Okey bu.
Tamam, on çarpan var da abi şöyle bir iki yüz elli, beş yüz ya da yüz çarpan, elli çarpan falan atman lazım. Şu süper spin özelliğini boşuna almış olmuyoruz değil mi? Şu yüksek çarpanları görmek için zaten süper spin özelliğini alıyorum. Ama yok gibi. Çöp. At şöyle bir elli yüz. Oğlum atar mısın? Atmıyor. Atmıyor. Şu eliyle havaya kaldırıp para saçıyor. Sanki çok fazla bir para vermiş gibi şekil şukul yapıyor. Gördün mü? Seni hayvan seni. Seni şerefsiz seni. Bak yine yaptı aynısını. Abi halen on çarpandayız be. üç skater'a uzatıyor mu bu? Uzatmıyor. dört mü gelmesi lazım? O diğer yapacak Zeus mesela üç skater'a artı beş uzatıyor. Bunda uzama gelmedi. O zaman dört skater'a artı on mu veriyor uzama ya da beş mi veriyor onu da bilmiyorum. Bir denk gelsin de bir onu da bir görmüş olalım değil mi? Hayvancım. Yapar mısın ki ne? Yapmazsan sıkıntı. Çöp. Olur. yedi bin altı yüz otuz. Abi bu dönüş de kötü oldu. Yapacak bir şey yok. Bir daha tekrardan alacağım diye. Yani oyun hiç iç açıcı değil. Oyunu beğendim mi? Bence oyunu kimse beğenmedi. Tek ben değil. Yani bu kadar satın alımlar, dönüşler gerçekten kötü olursa çok boş olur. Bu oyunu aranızda deneyen var mı yok mu bilmiyorum ama sizler de oyun hakkında görüşlerinizi lütfen videonun yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Oyun kafama yatmadı, beğenmedim açıkçası. Ama yine sizler için kendimi feda edip bu oyunu denedim. Oyunun zaten bütün farm özelliklerini denedik. on spin de olsa her bir özelliğinden farm attık baba. Normal spinini satın aldım. Şu an süper spininden satın alıyorum. Oyundaki tek mantık, aslında tek beğendiğim konu şu oldu. Mesela line olan ekrana çantanda çarpan varsa çarpan atmadan da o çarpanla çarpması güzel bir şey. Gelen çarpan boşa gitse bile o çarpanı biriktirmesi güzel bir şey. Ama bunlar güzel de tek kötü olan şey ödeme yapmaması mesela. Bunu sevmedim. Bu çarpan biriktirip çarpanı çarpma şekli, bunlar güzel düşünülmüş, güzel olmuş da oyun patlamadıktan sonra isterse bin çarpan toplasın. Boş. Harbiden boş.
Okey, burayı otuzla zaten her türlü çarpacak. Ekstra bir çarpan gelir mi? Mesela otuzla çarptı zaten burayı gördüğünüz gibi. Ama ekstra yüksek bir çarpan bekliyorum. Süper Spin'i satın almamdaki amaç zaten iki yüz elli beş yüz çarpanlar. Daha doğrusu bir max win acaba alabilir miyiz zihni? Bırak max win'i. Aldığımız parayı ödemiyor. Baksana yirmi binlik aldık, şu ana kadar on iki bin T L ödeme döndü sadece. Bu da kötü. Harbi kötü baba. iki spin kaldı. Son. Abi baksana ya. Gerçekten çok saçma değil mi? Harbi saçma sapan bir işin içinde gibi. Şöyle bir yirmi beş bin ne alalım? Acaba yirmi bini mi sevmedi? Beti mi sevmedi bilmiyorum. Beti bir tık arttırıp yirmi beş binlik süper spin'i tekrar aldık. Bakalım. Olur. Abi halen problem var. dokuz spin kaldı. O ne? Son altı. beş. Son dört. Olur. Olmaz. Çarpan halen yok. Gördün mü? Tam da bahsettiğim konu bu. Hocam aynen. Tam da bundan bahsettim baba. Oyun kötü. Oyun bize kazanç vermeyecek. Onu anladım da oyunun mantığını da çözdük sayılırız. Okey. Oyunu görmüş de oldunuz Slot Casino yirmi bir ailesi. Problem değil. Ben kendimi feda ettim de yani bu kadar zor, bu kadar aptal ya da bu kadar mal bir oyun görmedim yani hiç. Hiçbir yeni oyun tanıtımımda bu şekilde görmedim. Bari al ver vardı. Veriyorduk, alıyorduk, alıyorduk, veriyorduk. Ulan bundan hiç almadık. Dikkat ettiniz mi? Her satın alım zarar etti. Her satın alım zarar yazdı. Böyle bir şey olamaz gerçekten. Yani normal spininden all-in yapalım da. Yani umarım dönebiliriz otuz iki binden. Ver bakayım hatta. Gel. Bal gönderdim, aldın mı? O balı şu an alman lazım. Evet, tamam mı? Hadi bakalım. Ama böyle boş geçerse olmaz gibi. Tamam, beş çarpan var. Okey.
yedi çarpana ulaşabildik. Güzel de şöyle yüksek bir çarpan lazım bize. Şöyle bir on beş, yirmi, elli, yüz, iki yüz elli, beş yüz falan atsan yok demeyiz ama atmıyorsun. Beni üzüyorsun. Harbiden üzüyorsun. on üç çarpana ulaştık da on beş çarpan oldu, line yok. on yedi çarpan ama bir siktir git, bu kadar boş geçilmez değil mi? Son iki. Kalan spin sayımız son iki ama halen ödeme yok. otuz iki bine dönen ödemeyi gördünüz mü? Tam da bundan bahsettim. Hangi satın alım bize artı olarak döndü ki? Yani süper spin normal spinden bu ikinci alışımız zaten de süper spinden defalarca aldık. Ama hiçbir satın alma kendi betini ödemedi. Bırak karı geçtim de oğlum bu şekilde biz nasıl ödemeler alacağız? Gerçekten oyunlar artık betini ödemiyor. Karı geçtim. Yani şu an kendimi keriz gibi hissettim. Harbiden öyle oldu. yirmi binden tekrardan alalım. Bir bakalım ne olacak. Her satın alım zararla döndü bize. Yarı yarıya hem de. Mesela betini ödese yine kabul edeceğim. onuncu satın almamız oldu mu bu? on satın alıma geri dönüş yarı yarıya oldu. Harbiden öyle oldu. Şimdi şurada bitirelim. Çöp. Baksana baba. Ya da bugün bu oyun mu gününde değil? Anlamadım. Ya da çıktığı günden beri böyle saçma sapan ödemeler mi yaptı acaba? altı. Son. Baba son spindeyiz. Bu satın alımda zarar olarak döndü. Kasa diye bir şey kalmadı zaten. Şimdi biz bu saatten sonra bu oyunu nasıl deneyelim değil mi? Ama bundan intikam almaya tabii ki geleceğim. Bu kesin yeni oyundu. Bunu bu şekilde tanıttık da şöyle yüksekten bir farmlayalım ama sizler de görüyorsunuz bu videoyu bu şekilde paylaşacağım tanıtım videosu olduğu için. Hani sizler de yorumlarda lütfen belirtin, o kadar satın almamızın hangisi bize artı olarak döndü? Bırak artı olmasını da geçtim. Money back söyleyemedik. Satın aldığımız beti bile ödemedi mesela. Hep yarı yarıya zararla döndü bize. Herhalde bugün gününde değil ya da biz yanlış zamanda denemiş olduk yeni oyunu. Hem tanıtalım hem deneyelim dedik de sanırım yanlış zaman. Yapacak bir şey yok. Slot Casino yirmi bir için değer baba, problem değil. Bu videoyu bu şekilde paylaşacağım. Lütfen sizler de görüşlerinizi belirtin. Videomuzu ilk defa izleyip kanala abone olmayan kardeşlerim abone olursa mutlu olurum. Videoya like atıp Sizlerden ricam bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Bu arada Bertaf V I P Club kanalımız açıldı. Yeni kanal, yeni video kanalı ekstra, oraya da her gün video paylaşıyorum. Video seven kardeşlerim oradaki videoları da izlemek istiyorsa bu videonun açıklama kısmına yeni kanalın linkini bırakacağım. Sizler de oradan yeni kanala abone olup oradaki videoları da izleyebilirsiniz. Her akşam saat yirmi bir on beşte oraya yeni kanala düzenli videolar atılıyor. Bu kanala da her gün video atıyorum. Saatini değiştirdim. Buraya yirmi on beşte, oraya yirmi bir on beşte her gün iki video paylaşıyorum. Bu videoda bana eşlik ettiniz. Slot Casino yirmi bir ailesi, Bertaf ailesi, sizleri sevdiğimi unutmayın. Cansınız, iyi ki varsınız. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Eyvallah canlar.